Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde mobil oyunlar geliştirirken kullanabileceğiniz birkaç eventten ve fonksiyondan bahsedeceğim. Bunları basit örnek uygulamalarla öğreneceğiz. Merhaba arkadaşlar, videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem Game Maker'ın kendi özelliklerini hem de 6 adet Survival, Shooter ve RPG tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız 11 saatlik ve devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı 24 saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum. Bunlar sonucunda bir oyun programlamayacağız. Sadece bu eventleri ve fonksiyonları nasıl kullanabiliriz, çalışma mantığı nedir bunu anlatmaya çalışacağım. Çünkü mobil oyunlarla alakalı çok fazla soru geldi. Bunlara yönelik bilgilendirici bir bölüm oluşturmaya çalıştım. Şu an Game Maker'ın mobil sürümüne sahip olmadığım için bunları tam anlamıyla test edemeyeceğiz. Fakat dediğim gibi en azından eventler ve fonksiyonlar hakkında bilgiler vermek istiyorum. Daha önce Game Maker üzerinde mobil oyun tarafında bir uğraşım ya da çalışmam olmamıştı. Ama en azından size yardım dokunması için bir süredir bu konuyu araştırıyorum. Ve verebildiğim kadar bilgiyi vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Diğer oyunları yaparken kullandığımız birçok eventi mobil oyun yaparken de kullanabiliyoruz. Yani hiçbir farkı yok bunların. Örneğin biz bir create event oluşturup içerisinde değişkenler tanımlıyorduk. Ve bu değişkenler oyun başladığında oluşturuluyordu. Yani objeye gelip sağ tıklayıp obje dediğimde buraya oluşturduğum bir create eventi masaüstü bir oyun için de aynı şekilde çalışıyor. Mobil oyun için de aynı şekilde çalışıyor. Yani ikisi arasında bir fark oluşmuyor. Ya da iki karakter arasında biz bir çarpışmayı kontrol etmek istediğimizde collision event oluşturuyorduk. Mesela oluşturalım bir tane. Aynı şekilde bunu masaüstü oyun için de aynı eventte gerçekleştiriyoruz. Mobil oyun yaparken de collision eventini kullanıyoruz. Bu şekilde aslında eventlere geldiğimizde create, destroy, clean up, step, alarm, draw gibi eventleri mobil oyunlar için de kullanabiliyoruz. Biz diğer oyunlarımızı geliştirirken bunları çokça kullanmıştık zaten. Yani demek istediğim şu, eğer bir mobil oyun yapmak istiyorsanız diğer anlattığım oyun yapımı derslerindeki bilgiler hala sizin işinize yarayacaktır. Sadece oyunların ekran boyutları ve farklı ekran boyutundaki telefonlar için siz bu oda boyutlarını optimize etmeniz gerekiyor. Telefon boyutlarına göre ayarlamanız gerekiyor. Mobil oyunlar için diğer bir fark da dokunmatik bir ekranın olması ve inputları, yani kullanıcının verdiği girdileri burada key press ve key up eventleriyle yapmıştık biz. Yani klavyeyle girdi sağlıyordu kullanıcı ve bunun sayesinde oyuncu hareket ediyordu vesaire.
Ama biz bunu bir mobil oyun ya da tablet üzerinde oynanabilecek bir oyun için tasarladığımızda klavyeyle yapamıyoruz. Bunun için dokunmatik ekranı dokunduğumuzda çalışacak kodlar yazmamız gerekiyor. Biz bunu key up ya da key pressed event ile yapamıyoruz. Dediğim gibi dokunmatik ekranda çalışabilecek kodları kullanmamız lazım. Ve bu eventleri çalıştırmak için de Gesture adında şu görmüş olduğunuz event yardımımıza koşuyor. Bir mobil oyun yapmak istiyorsanız en çok kullanacağınız eventlerden biri bu Gesture event olacak. Gördüğünüz gibi bu event'e geldiğinizde içerisinde birçok event bulunduğunu görebilirsiniz. Mesela tap, double tap yani bir kere dokunma, iki kere dokunma, drag start, dragging gibi yani ekranda elinizi sürüklediğinizde, flick kaydırdığınızda, pinch, rotate gibi farklı eventler bulunuyor. Yani biz bu bölümde gesture içerisindeki eventleri nasıl kullanabiliriz? Bunu öğrenmeye çalışacağız. Ve bu eventleri kullanırken diğer yaptığımız oyunlardan farklı olarak kullanmamız gereken fonksiyonlar da olacak. Onları da açıklayıp mobil oyun konusunda en azından event ve fonksiyonlar hakkında bilgilenmenizi sağlamayı amaçlıyorum.